Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Boğa burcunun Eylül ayı kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz veya da yükselen burcunuz Boğa ise bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz Boğa değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Astrolojik sıralamayla gidiyorum. Bütün burçları yorumlayacağım. Koç ve Boğa'yı baktım. Diğerleri de sırasıyla geliyor olacak. Bu arada Boğa burcunun Eylül ayı tarot açılımını da yaptım. Bitiş ekranında paylaşacağım. İzlemediyseniz eğer burcunuzun tarot açılımını da izlemeyi unutmayın. Ve belirttiğim üzere kanalımda burçlara özel ve bunun haricinde izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. Aşk açılımları yapıyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz de beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Sizleri bekletmeyelim ve şöyle hemen fincanınızı açalım. Bakalım falınız neler söyleyecek. Evet boğalar, bu ara gerçekten bir kem gözler olabilir üstünüzde. Çünkü görüyor musunuz şuradaki nazara göstermek istiyorum. En dipte gördünüz mü? Eylül'e girerken Eylül başında bir, bir şeyiniz çok dikkat çekecek. Bakın üstünüze aldığınız bir kıyafet, belki imaj yenilediniz, bunun çok beğenilmesi, işte saçınızın rengini, stilini vesaire bir şey değiştirirsiniz. Bir şey var ama sizde olan bir şeyin yenilik, yani bir yenilik yapıyorsunuz sanki ve bunun kıskanılması veya bir şeyler alınıyor. Dediğim gibi bir şeyler var burada. Böyle bir kıskançlık enerjisine maruz kalabilirsiniz. Ee, kısaca onu belirteyim. Burada yükünü toplamış giden biri var arkadaşlar. Ve bu bir erkek, eril enerjisi var. Beni izleyen boğa bir erkekse evet böyle bir yol, yolculuk, bir yerlerden taşınma, gitme, uzaklaşma, bir, bir yerle olan ilişkinizi kesme ya da seyahat gibi bir konu gündemde olabilir. Ama beni izleyen boğa bir kadınsa aileden bir erkeği de temsil edebilir bu arkadaşlar. Yani çok yakınınız olan bir erkeğin böyle bir şehir dışı gibi veya bulunduğu bir yeri terk etme gibi bir durumu söz konusu olabilir. Bunu görüyoruz. Evet, bir yerden de gitmekle gitmemek arasında duruyorsunuz gerçekten. Yani nasıl söyleyeyim, yönünüz öne dönük ama arkanızdan da biri çekiştiriyor sanki. Dur daha bunu halletmeden nereye gidiyorsun gibi. Aslında bir yerlerde görev tamamlamak gibi diyeyim. E, gün saymak gibi böyle bir tavrınız olabilir. Yani Eylül ayında evet bir yerlere ya da birilerine bir şeyleri bırakmak isteyeceksiniz ama halletmeniz gereken şeyleri yaptıktan sonra, o yüzden bir bekliyorsunuz. Bunu da görüyorum aynı zamanda. Ve başınızı ağrıtan kişilerden ve konulardan olabildiğince kaçacaksınız. Aslında bahanelerin devreye girmesi de söz konusu arkadaşlar. Özellikle bu insanlardan uzaklaşmak için çok fazla bahane devreye sokabilirsiniz. Hani ben e, sırf görüşmemek için meşgulüm diyorum mesela, böyle bir... E, bu kişi çünkü bana dert anlatacak ya da işte bir şeyleri yakınacak, eleştirecek vesaire. O yüzden hani bunu yapıyorum dediğiniz durumlar olabilir. Bunu görüyoruz.
Evet, kendiliğinden olan şeyler sizi mutlu edecek arkadaşlar. Özellikle özel hayatınızda, aşk meşk mevzularında hazırlıklı olun. Kendiliğinden olacak birçok şey. Beklentiniz ne yöndedir bilmiyorum. Yani hayatınıza birinin girişi de olabilir böyle sürprizvari bir şekilde. Hayatınızda biri varsa ondan da beklemediğiniz hamleler, adımlar görebilirsiniz. Ama bir şeyler böyle oluyor ya. Hani dur bakalım o bana şunu yapacak mı diye siz beklemiyorsunuz da sanki kendiliğinden oluyor. Anlatabiliyor muyum? Hani hiç ummadığını anda olmak daha çok mutlu eder ya. Aslında böyle şeyler olacak. Özel hayatınızda diyorum, bu sadece aşk meşk mevzusu olmak zorunda değil ama büyük ihtimalle, büyük olasılıkla orayı kapsıyor. Onu, o konu daha çok gündemde olacak açıkçası. Bir de paranız çok olmasa bile daha paylaşımcı olacağınız bir dönem. Yani daha bonkör bir döneminizdesiniz. Bu da ufak da olsa bir paranın gelişi veya da batık bir parayı kurtarmak gibi bir sebepten kaynaklanabilir. Böyle görüyorum. Özellikle Eylül'ün ikinci yarısında arkadaşlar daha bonkörsünüz. Yani hemen Eylül başında çok para harcamak değil ama Eylül'ün ikinci yarısında daha rahat, daha serbest hissetmek maddi açıdan bunu yaşayacaksınız. Bir şeylerin üstü kapatılmaya çalışıyor sanki arkadaşlar. Yani bu konu bu dört duvar arasında kalsın, dışarı çıkmasın gibi. Özellikle aile sırları veya akrabalar, kan bağınız olan birilerinin konuları duyulabilir. Eylül ortası gibi arkadaşlar özellikle. Ve hani şu var, bu haber duyuluyor ama dur aman kimse duymasın, saklayalım, bak bildiğini kimseye söyleme gibi mevzular da e, gündeme gelecek daha çok. Çok fazla şeyin sorgulamasını yapacaksınız. Gözden geçireceğiniz çok fazla konu var. Yani e, hata yapıp yapmadığınızı ya da doğru yolda olup olmadığınızı da daha doğrusu tekrar tekrar sorgulamak diyeyim. Kendinizden ve planlarınızdan da emin olmak istiyorsunuz. E, bundan dolayı sorgulamalarınız çok fazla olacak. Bir kişiyle çok sosyal mesafenin çok daha ötesindesiniz arkadaşlar. Çok yakınsınız. Yani bir fazla samimiyet var. Burada şu konuda uyarmalıyım. Samimiyet güzel bir şey olabilir ama hızlı gelişen bir samimiyet olabilir burada. Yani bir anda yeni sevgili olduğunuz biriyle çok hızlı ilerlemek. Belki daha tanımadan hani ben niye bu kadar yakınlaştım? Aslında bu insan benim düşündüğüm gibi biri değilmiş diyebilirsiniz. Ya da işte insan ilişkilerinizde mesela arkadaşlık çok hızlı ilerleyebilir. Hızlı ilerleyen ilişkilerden lütfen kaçının arkadaşlar. Ya şu var. Evet, yaşanırken aa çok iyi ben tanıdım ettim, sonra yani keşke böyle olmasaydı e, diyebilirsiniz. Yani ani soğumaları beraberinde getirebilir kısaca.
Evet, bu ay şöyle söyleyeyim, aslında çok önemli bir misafir ağırlayacaksınız arkadaşlar bu ay içerisinde. Ya da baş başa çok önemli bir görüşme de olabilir ama daha çok büyük ihtimalle bir misafir gibi Eylül ortasında özellikle evinizde çok sizin için önemli, sevdiğiniz birini ağırlamak, önemli ağır bir misafirden bahsediyor. Böyle bir şey olabilir. Bir de Eylül başında hemen, yani Eylül'ün ilk haftası bilemediniz ilk on gün içerisinde birden fazla haberin tek seferde gelişi, bir telefon haberiyle olması daha yüksek bir ihtimal. Sanki bir kuş getiriyor. Bu da haberleşmeyi iletişim aracılığıyla geleceğini söylüyor. Doğrudan yüz yüze değil de sanki böyle telefon aracılığıyla çok fazla haber alacaksınız. Bir de önünüzde diz çökmüş birini görüyorum. Biraz bir konuda çok fazla ısrarcı davranacak birisi var arkadaşlar. Yani şu şöyle söyleyeyim. Birinin bu bir konuda fazla ısrarcı davranması sizi bir ilişkiye ikna etmek istiyor olabilir. İşte beni affet diye ikna etmek istiyor olabilir. Veya mesela evladınızın sizden izin almak için veya işte eşinizin başka bir şehirde yaşamak için sizi ikna etmeye çalışması gibi, bilmiyorum ama birileri sizi bir şekilde bir şeylere ikna etmeye çalışacak. Yalvarır gibi çünkü önünüzde diz çökmüş. Böyle bir durum. Bir de emzik görüyorum arkadaşlar. Sürpriz bir hamilelik olabilir boğalar kadınsanız. Erkekseniz de evliyseniz eşiniz için olabilir ya da çok çok yakın çevrenizdedir siz değilseniz de. Böyle bir anda Eylül ayında bir bebek müjdesi, hamilelik ya da doğum da olabilir. Ama böyle bir durum hissedeceksiniz. Şimdi üç kişinin bakışı var üstünüzde ama bunlar kusur arıyor boğalar. O yüzden bunların eline o kozu vermeyin. Yani nerede bir hata yapsa da üstüne gitsek diye bakışlarını sizden alamayan üç kişinin varlığından bahsediyor. Bu arada bu üç kişi farklı farklı yerlerde de olabilir. Yani evde babanız yapar bunu mesela, eşiniz olabilir. Yani şu an atıyorum tamamen. İş yerinde patronunuz, yöneticiniz vesaire olabilir. İşte arkadaş ortamında da başka birisi kusur arıyor olabilir. Anlatabildim mi? Yani o yüzden bu üç kişi bir aradaymış ve hepsi aynı nedenden dolayı kusur arıyormuş gibi düşünmeyin. Farklı farklı yerlerde de olabilir. Ve tabağınıza geçtim. Hızlıca tabaktakileri de yorumlayalım. Evet. Evet boğalar, içinize atıp atıp duruyorsunuz. Sonra içinize dert oluyor. Kendi kendinize konuşmaya başlıyorsunuz. Bunu görüyorum. Eylül ayında kafanızın içerisinde kendi kendine konuştuğunuz konular olacak. Aslında bu daha çok şu var. Ah ben o kavgada bunu söyleyecektim. Bak o bana bu mesajı attığında keşke ben de şu cevabı verseydim gibi. Yani keşke o an verseniz tepkilerinizi. Hep böyle bir içinizde kalıyor. Sonra kendi kendinize konuşmaya başlıyorsunuz.
Bunu söylüyor. Arkadaşlar çok fazla sevinç gözyaşı çıktı. Şunu görüyor musunuz? Her yerde ama şunu diyeyim. Sizin mutlu olacağınız anlar gerçekten hiç beklemediğiniz anlarda olacak arkadaşlar. Hani böyle bir şeyler ters gider, üst üste negatif durumlar yaşarsınız da böyle tam her şeyden umudu kesmişken bir anda her şey çok yoluna girer, mükemmel olur ya. Sanki böyle bir şey olacak ve gerçekten Eylül ayı boyunca da yaşayacaksınız bu arada, onu söyleyeyim. Hiç beklemediğiniz şeyler beklemediğiniz anlarda olacak. O yüzden kendinizi hazırlayın demiş. Bu arada diş konularına dikkat edin boğalar. Dişlerinizle ilgili problemler ya da problem yoksa da belki bilmiyorum dişçiye gitmek gibi bir düşünceniz mi var? Yoksa da olabilir çünkü diş konularında uyarmış sizi. Olumsuz bir şey var diye değil ama ilgilenmeniz gereken bir durum olabilir. Bunu görüyoruz. Biraz da tırnaklarınızı çıkaracaksınız, onu söyleyeyim. Yani e, boğaların şimdi şöyle bir şey var. Çok sakin bir yapınız var ya, durup durup biriktirip en son patlıyorsunuz ya, boğanın da öfkesi kötüdür aslında o noktada. Kolay kolay sinirlenmez ama sinirlendiğinde de öfkesi fenadır. Burada sanıyorum sizi o aşamaya getiriyorlar ki ben bir tırnaklarımı bir çıkarayım. Çünkü patlamam pis olur, bunu yapmak istemiyorum diyorsunuz. Bir göstermek yani o gücünüzü, durumunuzu. Evet. Size şunu söyleyeyim arkadaşlar, keyfini çıkara çıkara, uzun uzun keyiflenerek bir ilahi adaleti izleyeceksiniz. Öyle bir ilahi adalet izleyişiniz var ki arkadaşlar, Eylül ayı bitmeden boğalar diyor böyle o kadar keyiflenecek ki. Ya bu kadar keyiflendiğinize göre bu sizin ya uzun zamandır beklediğiniz bir şey, artık bu neyse bilmiyorum, e, ya da bu kişiyle ilgili olması kimse ondan dolayı, ama bir ilahi adaleti Eylül ayı bitmeden, şimdi hemen Eylül başında olmayabilir ama Eylül ayı çıkmadan yaşayacaksınız. Bunu çok net söylüyorum. Ciddi anlamda da çok mutlu olacaksınız. Oh diyeceksiniz. Böyle bir rahatlamanız olacak. Kim size ne yaptıysa sanıyorum sizi de keyiflendirecek bir karşılığı olacak bunun. Spor veya da onun gibi daha fiziksel bir aktivite aslında, hani böyle bir şeye başlayacaksınız arkadaşlar. Yani bedeni ilgilendiren, anlatabiliyor muyum? Bedensel olarak sizi işte mesela meditasyondur, yogadır, işte spordur veya diyettir. Mesela hepsi bedeninizi ilgilendiren bir şey. Bir şey var. Hani bunlar benim aklıma gelen örnekler. Böyle bir şeye başlama kararı alabilirsiniz Eylül ayında. Ya da var olan böyle bir şeyiniz varsa onu sıklaştırmak diyebilirim. Arttırmak gibi bir durum söz konusu olabilir.
Ve fiziken de kendinizi çok güçlü ve pozitif hissedeceğinizi görüyorum boğalar. Burada çok kaslı çıkmışsınız. Hani bir süper kahraman vücudu gibi aslında. Hani o Süpermen'in, Batman'in falan vücudu vardır ya, aynı onun gibi çıkmış. Hani pelerininiz yok sadece. Daha çok bir erkek vücudu gibi çıkmış ama tabii ki burada erkeği simgelemiyor. Gücü simgeliyor. Yani daha çok erkek gücü kadar kadınsanız bile kendinizde o potansiyeli hissetmek. Şimdi madem bu kadar güçlü olacağınız bir dönem, o yüzden kendinizde bugüne kadar başlamak için güç bulamadığınız ya da yetersiz gelir miyim acaba diye düşündüğünüz şeyler varsa hiç vakit kaybetmeden Eylül ayında başlayın arkadaşlar. Çünkü bir anda gelecek bir güç, yani böyle bir ben yaparım e, duygusu gelecek aslında üstünüze. Bir de gerçekten e, duygulanabilirsiniz arkadaşlar, duygusal olabilirsiniz. Bu aralar çok fazla falınız sulandı çünkü e, bu da Eylül ayının özellikle ortası itibariyle, belki hemen Eylül ayının başında değil ama daha duygusal davranabileceğinizi söylüyor. Duygusalken lütfen önemli kararlar almayın boğalar. Çünkü duygusal aldığınız kararlardan çoğunlukla pişmanlık duyuyorsunuz. E, bunu gördüğüm için e, duygusal kararlar almamanızı, fakat yine de evet o duyguları da dolu dolu yaşayabilirsiniz. Hani bazen <clears throat> kendinize o duyguları yaşatmak istemiyorsunuz. Ee, hani hemen toparlanmalıyım, şöyle olmalıyım, böyle olmalıyım diye. Bunda bir sıkıntı yok aslında. O duyguları dışarı atmanız sizi hafifletir. Fakat dediğim gibi o kadar duygusalken de bir bakın şunu bile yapmayın. Birine mesaj atmayın o kadar duygusalken. Sonra o duygular geçince ya da hani kendinize gelince ben niye yaptım ki bunu e, diyorsunuz. O yüzden tamamen bu maksatla. Evin içinde bu arada bir, e, bir kişi var, böyle bir sinirli, agresif gibi. Evin içerisine onun negatif enerjisi yansıyabilir. Yani evinizde olan birinin mesela var mı böyle agresif biri ya da herhangi bir olaydan dolayı, kendi özel bir konusundan dolayı da e, agresifleşmiş olabilir. Onun enerjisine maruz kalabilirsiniz. E, çok etkilenmemeye çalışın lütfen. E, çok yoğun bir enerjisi var ama e, mümkün olduğunca bu kişiyle iletişimden kaçınabilirsiniz. Evet, bir de dans ediyor gibi çıkmışsınız. Burada bir balerin gibi aslında. Bu da şu demek aslında, kendi mutluluk alanlarınızı keşfetmek ve yaratmak. Aslında bu. Yani ben şunu yaparken çok mutluyum. Yeni bir hobi edinebilirsiniz mesela ya da sizi mutlu eden bir şeye daha fazla zaman ayırabilirsiniz boğalar. Boğalar fazla fedakar davranıyor bazen. Burada aslında kendinizi ihmal ettiğinizin farkındalığını da yaşayabilirsiniz. Bundan dolayı kendinize yönelik hamleleriniz de özellikle Eylül sonlarına doğru daha yoğun, daha baskın olabilir. Bunu söylüyor.
Bir de size şunu söyleyeyim. Gerçekten çok mantıklı olacağınız bir ay aslında. Fakat e, hem o kadar mantıklıyken, o kadar iyi düşünebiliyorken duygularınızın da do- e, yoğun bir şekilde yaşanması, aynı döneme denk gelmesi e, burada sizi bir ikileme sürükleyebilir. Yani duygularla mantıklar arası, mantık arasında e, ikilemde kalabilirsiniz zaman zaman. O konuda da biraz dikkatli olun diyor aslında, sizi uyarmış. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de Boğa burcunun niyetine yorumlamış olduğum kahve falınızı burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ve hala abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.